Bizim Yavuz'da bir araba vardı. 106 Peugeot 106 otoban faresi diyorlardı ya. Bir gün bindim içine. Aga inanmazsın bak, bir şey anlatacağım, ağzına açık kalacak. Işıklardayız. Beşiktaş'ta mı? Kadıköy'de böyle bir yerde ışıklarda duruyoruz. Dedi ki 3 deyince dedi şeydeki paketi al dedi. Şu torpidodaki sigara paketini al dedi.
Ya kalktın alamadın, hep aynı hikaye 50 kişi anlattı. Doğrulup alamadın ha sigara paketini.
Oğlum adam gaza bastı, gidemiyorsun ki, ön tarafa doğru gidemez.
E tamam, aynı arabaya mı biniyorsunuz hepiniz? Ben bunu 50 kişiden dinledim. Ne arabaymış ne cammış.
Ya ulan Yavuz Yavuz arkadaşım diyorum, benim başıma geldi. Kim anlattı sana böyle bir şeyi? Allah Allah.
E ben kaç kişiden duydum bu mevzuyu?
Ya kaç kişiden ne alakası var? Başıma geleni anlatıyorum sana şimdi. Adam inan arattırma şimdi bana Yavuz'u.
E ara.
Ha?
E ara bakalım, bir de bize anlatsın.
Oğlum adam Kore'de, manyak mısın?
Aranmıyor Kore'de.
Ya abi şimdi bu böyle bir şey için adam arar mı yani? Şey yaptı adam, bastı gaza.
E sen dedin arayayım diye. Hayır, ben 20 kişiden duydum aynı mevzuyu. Onun için diyorum yani sen doğrulamadın.
Tamam abi tamam ben bir şey demiyorum, tamam. Ben sabahtan beri senin
He. Sonra